Castrol Otomotiv Zirvesi'ni sunar.
Otomotiv Zirvesi'nden herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Otomotiv Zirvesi'nin bu haftaki konuğu Honda Türkiye Kıdemli Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kılıçer'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Bülent Bey yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii sizinle daha çok motosiklet tarafında konuştuğumuz, o tarafı ağırlıkla konuştuğumuz bir yayın olacak ama genel olarak şöyle bir sektör değerlendirerek başlayalım. Aslında baktığınızda hani ilk 3 çeyreği de geride bıraktık. Artık hatta bir ayı da bitiyor son çeyreğin. Dolayısıyla 2024'ü şöyle bir değerlendirecek olursanız sizin için nasıl geçti? Hani neleri öngörüyordunuz, neleri öngörmüyordunuz ve 2024 sonu için beklentileriniz nelerdir?
Öncelikle tabii ki çok dinamik bir pazardan bahsedebiliriz. Doğrusunu söylemek gerekirse 2023 yılı sonu itibariyle bu kadar yüksek bir pazar hiçbirimizin beklentisi içerisinde olan bir pazar durumu değildi. Ancak trend değişikliğini arz eden bir takım konularda çok önemli gelişmeler oldu. Bunlar nelerdir diye bakacak olursak özellikle elektrikli ve hibrit araçların popülerliğini biraz daha artırdığını gördük. Diğer taraftan otonom sürüş ve bağlantılı araçlarda da ciddi şekilde teknolojik gelişmelerin modellerin üzerine adapte edilmesiyle beraber gerçekten talebin biraz daha arttığını gördük. Tabii diğer taraftan bakıldığında geçmiş dönemde pandemiyle beraber bir takım kapasite problemlerini yaşayan pazar sonraki dönemde tamamen bunları bertaraf edebildi ve ülkemiz özelinde de özellikle ekonomik anlamda kurun çok oynak olması, kredi faiz oranlarının yüksek olması bizim biraz önce bahsetmiş olduğum pazar beklentilerimizin 2023'e göre 2024'te biraz daha düşmesi tahminlerini yürüttü. Ancak sonuçlara baktığımızda hiç, hiç de öyle olmadı doğrusunu söylemek gerekirse. Pazar bir önceki yılla karşılaştırıldığında toplamdan bahsediyorum. Yani hafif ticari ve binek otomobil pazarı %1 civarında düşüş arz etti. Hemen hemen aynı pazardan bahsedebiliriz. Toplamda 850 bin civarındaki bir rakam söz konusu oldu ilk 9 ayda. Ancak binek otomobil pazarı bir önceki yılla karşılaştırıldığında %1 civarında bir önceki yılın da üzerine çıktı. Bundaki en büyük etkenlerden bir tanesi özellikle genel güvenlik regülasyonları dediğimiz GSR regülasyonlarının bu yıl itibariyle devreye konulması, özellikle ellerinde stok olan bu bağlamdaki markaların Birden fazla kampanyalarla bu stoklarını eritmek üzere birçok kampanya yaptığını gördük ve sonraki dönemde de tabii bu bir sonraki dönemden talebin bir önceki döneme kaymasına sebep oldu. Bu pazardaki en büyük değişikliklerden bir tanesini arz etti. Bir başka önemli konu da tabii gövde tipini değerlendirdiğimizde SUV'nin çok domine olduğunu görüyoruz ki daha önceki dönemlerde sedan domine olan bir pazardan artık SUV'ye kaymış durumda. %56, yani Türkiye'de satılan toplam otomotivlerden 56 tanesi SUV'den oluşuyor. Bu aslında genel trendi düşündüğümüzde Avrupa için de geçerli olan bir durum. Yakıt türü anlamında bakıldığında hibrit ve elektrikli otomobillerin biraz daha popülerliğini artırdığını görüyoruz ki bir önceki döneme göre yaklaşık %7-8 civarında elektrikli, yani hibrit artı pür elektrikli dediğimiz modellerin daha fazla adetlerini artırdığını görebiliyoruz. Son çeyrek tabii 3 aylık bir dönem var. Yılı kapatacağız. Biz yaklaşık 900 bin civarında binek otomobil ve 1.1 milyon bir önceki yılla karşılaştırdığımızda biraz altında ama yine yeterince ziyadesiyle bütün otomotiv sektörünü ve paydaşları memnun eden bir rakamla bitiriyor olacağız.
Peki aslında otomotiv sektörü dediğimizde sizin de bahsettiğiniz birçok gelişme yaşanıyor. Aslında teknolojik olarak büyük de bir dönüşümden geçiliyor. Peki ilerisi için tüketiciye ne gibi başka yenilikler bekliyor? Neler olacak değişiklik olarak?
Bunu 4-5 başlık altında toparlayabiliriz. Bunlardan birincisi elektrikli otomobiller ki biraz önce de bahsetmiştim. Hem ülkemizde hem de Avrupa'da gerçekten ciddi oranda artık kendini hissettiriyor ve bundan sonraki dönemde de tabii ki çokça konuşacağımız bir trend değişimini beraberinde getirecek. Ancak elektrikli otomobiller derken tabii ki ülkeden ülkeye de ve bölgeden bölgeye de farklılık arz ediyor. Örnek vereyim size. Norveç'te şu anda her 100 otomobilden 85'i elektrikli olmuş oluyor ve Almanya için de yaklaşık 36 tanesi elektrikli otomobillerden oluşuyor. Ancak bazı ülkelerde hala elektrikli otomobilleri ve hibrit otomobilleri kabul konusunda bir takım problemler yaşadığı da bir gerçek. Örneğin ülkemizde henüz bu oran %23, biraz daha Avrupa'nın gerisinden gidiyoruz. Ancak altyapı geliştikçe insanların kafasındaki o elektrikli ile ilgili problemler ortadan kalktığı sürece eminim burada da büyük bir ivme değişikliği olacak, pozitif anlamda söylüyorum.
Diğer taraftan yatırım teşvikleri ve vergisel teşvikler de söz konusu elektrikli otomobillere. Birçok ülke bunu yapıyor. Biz de aynı şekilde göreceli olarak özel tüketim vergisi içten yanmalılara göre çok daha düşük oranda. Bu da elektrikli otomobillerin popülaritesini bir sonraki seviyeye çıkartıyor ve ciddi şekilde satış adetlerinin artmasına sebep oluyor. Şarj sürelerinin kısalması, diğer taraftan pille ilgili bir takım problemlerin ortadan kalkması, menzil problemlerinin ortadan kalkması bundan sonraki dönemde elektrikli otomobilleri biraz daha gündemimize oturtacak gibi görünüyor. Diğer taraftan Avrupa özelinde konuşacak olursak ki Türkiye biraz daha Avrupa'ya yakın olması münasebetiyle söylüyorum bunu. Paris İklim Anlaşması'nda biliyorsunuz çok önemli bir maddeye imza atıldı ve 2035 yılından sonra Avrupa'nın bütün ülkelerinde hibrit dahil olmak üzere içten yanmalı hiçbir otomobil satılmayacak artık. Bu da şunu gösteriyor bize. 2035 yılına geldiğimizde artık Avrupa'nın bütün ülkelerinde artık elektrikli otomobilleri göreceğiz. Bu bağlamda markalar da kendi uzun dönemli, orta dönemli ve kısa dönemli programlarını yayınlamış durumdalar ve bu bağlamda da birer birer elektrikli stratejilerini ortaya koyuyorlar. Bu birinci trend değişimini ileriki dönemde karşımıza çıkartacak. İkincisi otonom sürüş. Otonom sürüş deyince aslında kısmi otonom sürüş ve tam otonom sürüş diye ikiye ayırabileceğimiz bir süreçten bahsediyoruz. Kısmi otonom sürüş biliyorsunuz bunun aşamaları var. Sıfırdan başlayıp 5'e kadar sürüyor.
5'e kadar.
Özellikle yarı otonom sürüş 3. seviyeye kadar olan kısım şu anki hemen hemen bütün modellerde söz konusu. Ve bundan sonraki süreç içerisinde tam otonom sürüşe geçiş aslında şu an için yeterli altyapı çalışmaları yapılmadığından dolayı biraz süre alacak. Ancak tamamen direksiyonun, pedalin olmadığı bir otonom sürüşten bahsedebilmek için sanıyorum 2030'lar ve sonrasını bekliyor olacağız. Bir diğer trend değişimi bağlantılı araçlar. Bu da tabii otonom sürüşle entegre olan ve aynı süreçte birbiriyle bağlantılı bir şekilde gitmesi gereken bir trend değişimini beraberinde getiriyor. Özellikle zaman tasarrufu, yakıt tasarrufu gibi konularda bağlantı araçların da çok büyük önemi ortaya çıkıyor. Biz burada sadece bağlantılı araçlar derken aracın sürücüyle olan bağlantısından bahsetmiyoruz.
Birbirine.
Aynı zamanda aracın araçla, aracın çevreyle, aracın yayayla, hatta aracın big data dediğimiz bulutla olan bağlantısı ve verilerin anlık bir şekilde sürücüye ve araca aktarıldığı bir dönemden bahsediyoruz.
Bunun şöyle bir faydası olacak. Trafik yoğunluğunu, acil durum anonslarını anlık bir şekilde alabileceğiniz bir dönemden bahsediyoruz. Bu dediğim gibi otonom sürüşle beraber kısmen bağlantılı araçlar da belli bir noktaya kadar geldi. Ancak tam olarak bunun olabilmesi için tahmin ediyorum bir 4-5 yıl kadar daha geçmesi gerekiyor. Bir başka önemli konu da, onu da buradan belirtmek gerekiyor. Sürdürülebilir ve hafif malzemelerin kullandığı bir trend değişimi daha ortaya çıkıyor. Özellikle aracın üretimi aşamasında karbon fiber ve alüminyum çok fazla kullanılıyor. Bu da neyi gerektiriyor? Getiriyor fayda olarak. Tabii ki aracın biraz daha hafifleyip özellikle sürüş sırasındaki maliyetlerin daha düşmesine sebep oluyor. Bu da maliyetlerin biraz daha aşağı çekilmesine sebep oluyor. Biz bu trend değişimlerini belki kısmen şu anda yaşıyoruz ama bundan sonraki dönemde tam olarak görüyor olacağız. Özellikle 2030'lardan sonra tabii ki.
Şimdi aslında elektrikli araçların popülaritesinin arttığını, daha da belki önümüzdeki dönemde artacağını söylediniz. Ben aslında size tüketici tarafından baktığımızda, dünyayla karşılaştığımızda Türkiye ne noktada diye sormak istiyorum bir ufak. Ama onun dışında tabii Honda'nın da neler yaptığını bu anlamda merak ediyoruz.
Dediğim gibi bu kaçınılmaz, öyle ya da böyle biz elektrikli otomobillerin bir şekilde artık dünyamıza tam olarak girdiğini ileriki dönemde göreceğiz. Bu regülasyonlarla, zorunluluklarla yani olabilecek bir şey. Diğer taraftan tabii verilen teşvikler ciddi şekilde içten yanmalı otomobillerle ayrıştırılıyor. Dolayısıyla ister istemez tüketicilerin içten yanmalı otomobillerden elektrikli otomobillere kaymasına sebep oluyor talebin. Özellikle Kuzey Amerika'da, Avrupa'da ve Asya Pasifik ülkelerinin birçoğunda artık elektrikli otomobillerin yaklaşık %30-40'ların üzerine çıktığını görüyoruz ki bundan sonraki süreç içerisinde de dünyanın geri kalanında da bunu biz çokça göreceğiz. Ancak tabii elektrikli otomobillerin tam olarak kabul edilebilmesinin önündeki bazı engeller var. Biraz önce çok kısa bahsetmiştik. Özellikle şarj süreleri, pilin durumu ve menzil gibi konulardaki iyileştirmelerle beraber ben bunun daha fazla gündemimize oturacağını düşünüyorum.
Menzil.
Tabii bu bir geçiş dönemi. Bu geçiş döneminde de hibrit otomobiller çok çok önem arz ediyor. Özellikle plug-in hibrit otomobiller, yani şarj edilebilir hibrit otomobillerin bundan sonraki süreç içerisinde elektrikliden önce büyük bir köprü oluşturmasını ve insanların talebini biraz daha o tarafa doğru kaymasını gerektiriyor.
Honda tarafına bakacak olursak bizim 2050 vizyonumuz şu şekilde şekillendi. Biliyorsunuz Honda sadece otomobil üreten bir marka değil. Hatta 1946 yılında bir bisiklete işte motor takılarak motosikletle hayatına başlayan bir firma. Şu an için de yaklaşık 22 milyon yılda motosiklet satan, 4.7 milyon otomobil satan ve geri kalan da 30 milyona tamamlayan içten yanmalı diğer güç ürünleri, motoru üreten bir firma. Toplamda 30 milyonluk bir motor üretiminden bahsediyoruz. 2050 yılındaki vizyonumuz, elektrifikasyon vizyonumuz, bütün bu sadece otomobil değil, motosiklet ve içten yanmalı diğer bütün motorların tamamının elektrikliye dönüşümü ve karbon nötr gibi büyük bir challenge var önümüzde.
Motosiklet içinde.
Bunun için çalışıyoruz. Otomobil özelinde biraz daha bakacak olursak 2030 yılında yaklaşık satışlarımızın %40'ı elektrifikasyondan oluşacak. Yani bu şu anlama geliyor: 2 milyondan fazla otomobil elektrikli veya türev ürünlerden oluşuyor olacak ki bu gerçekten büyük bir meydan okuma. Diğer taraftan özellikle 2024 yılında sıfır serisi dediğimiz elektrifikasyonun aslında bir parçası olan 30'dan fazla bir modelden bahsediyoruz ama ilk geçiş aşamasında orta dönemde 2030 yılına geldiğimizde ince, hafif ve akıllı otomobillerden oluşan ilk otomobilimizin dünya lansmanını Avrupa'daki CES fuarında yaptık. Salon diyoruz ismine. Ve 2026 yılından sonra da bu sıfır serisinin ilk otomobilini artık biz yollarda göreceğiz.
Şimdi isterseniz biraz daha, çünkü zamanımız da daraldıkça ben motosiklet tarafını da daha ağırlıklı sizle konuşmak istiyorum aslında. Dolayısıyla hem belki bu tarafta Honda'nın yaptığı faaliyetleri ve hedefleri biraz daha açarsınız. Hem de aslında motosiklet tarafında en önemli sorunlardan bir tanesi algı. Biz bunu daha önce de hatırladığım kadarıyla sizinle yayınlarımızda konuşmuştuk. O tarafı biraz açmak istiyorum. Yani burada motosiklet satışlarında motosikletin tehlikeli olduğu algısı ne kadar satışlar üzerinde baskı yaratıyor ve belki de bunun değişmesi için neler yapılmalı, neler yapıyorsunuz?
Bu soru için özellikle teşekkür ediyorum size. Bence motosiklet sektörünün gelişiminin ve kabulünün önündeki en büyük engellerden bir tanesi bu konu. Doğrusunu söylemek gerekirse uzun yıllardan beri aslında bütün ekosistemdeki her birey ve her firma bu konuyla ilgili bir takım çabalarda bulundu ama henüz yeterli değil. Biraz hikayeyi geri sararak aslında konuyu anlatmaya çalışacağım size.
2006 yılında galiba motosiklet sektörü yaklaşık 400 binli seviyelere gelmişti ki bunun içerisine elektrikli ve 50 cc'li motosikletler dahildi. Özellikle o dönemde Çinli markaların Türkiye'ye yoğun bir şekilde gelişi aslında pazarın bu seviyeye gelmesine sebep oldu. Ondan sonraki süreç içerisinde ki bu dönemle karşılaştırdığımızda yaklaşık 15 yıllık bir süreden bahsediyorum. Maalesef motosiklet sektörü o 2006 yılında kırmış olduğu rekor seviyeyi bir türlü ulaşamadı. Bunun önünde çok büyük engeller vardı ama en önemli engellerden bir tanesi de motosikletin, tırnak içerisinde söylüyorum, tehlikeli algısıydı. Bunu biz MOTED olarak, Motosiklet Endüstri Derneği olarak çok geniş çaplı bir anket yapmıştık. Orada ortaya çıkardık. İnsanların %65'i motosikleti tehlikeli olduğundan dolayı kullanmıyorlardı. Ancak tehlikeli çok göreceli bir kavramdır ve kişiden kişiye göre değişiyordu. Biz bunu biraz daha açmaya çalıştık ve şöyle bir problemle karşılaştıklarını gördük insanların. Motosiklet kullanıcıları maalesef motosiklet kullanırken trafik kurallarına uymadıklarını gördük. Aslında bu çok, yani motosikletin sosyal kabulünün önündeki en büyük engellerden bir tanesiydi. Ve daha da acıdır. Biraz bam teline dokunacağım ama motosiklet kullananlara da sorduk bir soruyu. Onların da %35'ine yakını motosiklet kullanırken kurallara uymadıklarını söylemişlerdi.
Hı hı.
Dolayısıyla işe buradan başladık biz o dönemde.
Burada bilinçlenme herhalde en önemli, değil mi?
Çok doğru. Dolayısıyla eğer biz Türkiye'de gerçekten motosiklet kültürünü oluşturup motosikletin sosyal kabulünü amaçlıyorsak bu kural meselesini, kurallara uymama meselesini bizim bir şekilde ortadan kaldırmamız gerekiyor. Tabii burada yapılması gereken çok ciddi olan şeyler var. Burada sadece motosiklet kullanıcılarına veyahut da satıcılarına da iş düşmüyor. Aynı zamanda kanun koyucunun ve hükümetlerin de bu konuda altyapıları birazcık geliştirmesi ve değiştirmesi gerekiyor. Özellikle ben şimdi Avrupa'ya gittiğimde çok net bir şekilde şunu görüyorum. Motosiklet için ayrılan özel yollar, bisiklet için ayrılan özel yolları görüyorum. Bunu bir tarafa bırakıyorum ama Japonya'ya gittiğinizde de mesela kırmızı ışığa gelmeden önce yaklaşık 10 metre öncesinde bütün otomotivlerin durduğunu görürsünüz. Bunun anlamı şu: motosikletlere öncelik veriyorlar ve motosikletler otomobillerin önünde ilk hareketlerini yapıyorlar. İşte bu seviyeye ulaşmamız dediğim gibi birazcık motosikletin sosyal kabulünü firmaların da desteğiyle beraber bu güvenlik konusundaki aktivitelerin olmasına bağlayabiliriz.
Biz Honda olarak 2004 yılından beri bu konudaki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Güvenli Sürüş Okulu'nu 2004 yılında açmıştık. Şekerpınar'daydı. Ancak şimdi Maltepe'ye taşıdık. Orada hem asfalt hem de offroad tarafındaki eğitimlerimiz devam ediyor. Scooter eğitimlerine başladık. Özellikle yeni başlayan kullanıcılara scooter'dan başlayarak motosikleti biraz daha kurallara uygun ve sürüş tekniklerini geliştiren bir takım eğitimler veriyoruz. Bu arada diğer motosiklet kullanıcıları için de güvenli sürüş 1, 2 ve 3 aşamadan oluşan ileri sürüş tekniklerinin olduğu bir eğitim paketimizin de olduğunu söyleyebilirim. Son olarak biraz da rakamlardan bahsedeyim. 2006 yılında yaklaşık 400 binlik bir adetten bahsediyorduk. Şu an 9 ay geçti ve 950 bine ulaşmış durumdayız. 50 cc ve elektrikli motosikletler dahil edildiğinde rakam buralara çıkmış durumda. Ve yıl sonu beklentimiz de yaklaşık 1.2 milyona yakın bir motosikletin satıldığını göreceğiz. Bir sonraki yılda dediğim gibi bu süreç biraz daha yukarıda konumlanacak. Honda olarak Avrupa'nın içerisinde olduğu bir ailenin önemli bir ferdiyiz. Özellikle Türkiye'de bu motosikletin satışlarının artması aslında bizim de önemimizi artırdı. Bizim de toplam hedefimiz 2023 için 165 bin adet. Tabii buraya ulaştıktan sonra biraz da bu güvenlik konusuna daha fazla eğilmemizi gerektiriyor. Hem biz hem bayilerimiz güvenlikle ilgili bir takım aksiyonlar almış durumdayız. Motosikleti satmadan önce bayilerimiz öncelikle güvenlikle ilgili bir takım dataları onlara teorik olarak vererek ve onları mutlaka bizim eğitim ve gelişim merkezimize yönlendirerek bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. Ben bunun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer önemli detay da Ayatori dediğimiz aslında eğitim küçük yaştan başlar mantığıyla özellikle anaokulları ve ilkokullara bizim eğitmenlerimizin oraya gidip bir takım trafik kurallarını ve motosikletle ilgili genel teorik bilgileri verdiğimiz bir aksiyonumuz daha var. Bu çalışmalarla beraber eminim motosikletin sosyal kabulüyle ilgili çok daha iyi bir noktaya ulaşacağız önümüzdeki dönemde.
Peki Honda Türkiye Kıdemli Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kılıçer, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için, paylaştığınız tüm detaylı bilgiler için. Ve otomotiv zirvesini noktalayacağız ama noktalamadan önce yarın malum önemli bir gün. Buradan biz de bu vesileyle herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayalım. Ve bize aslında hem bugünü hem dünümüzü hem yarınımızı armağan eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anıyoruz. Görüşmek üzere efendim.
Castrol, Otomotiv Zirvesi'ni sundu.